Yeni bir matematik dersinden daha herkese merhaba. Çocuklar, bu dersimizde geometrik örüntüler, geometrik şekiller ile zemin kaplamaları ve geometrik şekiller ile süslemeler konularını öğreneceğiz. Yeni konumuza başlamadan önce isterseniz önce gelin örüntü nedir bir onu tekrar edelim. Cisimlerin, şekillerin, harflerin ve sayıların bir kurala göre sıralanmasıyla oluşturulan dizilere bizler örüntü diyorduk. Geçen yıl şekil ve sayı örüntülerini öğrenmiştik. Evet, şimdi şekil örüntüsü ile ilgili bir örneğimiz var. Önce onu inceleyelim. Bir tane gülen yüz, iki güneş ve bir bulut. Bir gülen yüz, iki güneş, bir bulut. Bir gülen yüz, iki güneş ve bir bulut şeklinde dizilmiş. Sayı örüntüsüne bir göz atalım. 3, 7, 11, 15, 19, 23, 27, 31, 35 şeklinde devam ediyor. Evet, sayı örüntüsünde bakıyoruz hep düzenli olarak bir artış var. Kaçar kaçar arttığına bir dikkat edelim. 3'ten 7'ye 4 artmış, 7'den 11'e 4 artmış, 11'den 15'e 4 artmış şeklinde devam ediyor. Evet, dikkat ettiyseniz her iki örüntüde de bir kural var. Kurala göre devam ediyor dizi. Çocuklar, geometrik örüntü nedir diye sorsam, daha önce öğrendiğimiz şekil ve sayı örüntüleriyle ilişkilendirerek nasıl bir cevap verirsiniz? Hepinizin doğru cevap verdiğini duyar gibiyim. Harikasınız. Geometrik cisim ve şekillerin belli bir kurala göre sıralanmasına geometrik örüntü diyoruz. Hadi gelin şimdi birlikte örneklerimizi inceleyelim. İlk örneğimize bakacak olursak, bir silindir, iki küp, bir silindir, iki küp, bir silindir, iki küp şeklinde geometrik cisimleri sıralamışlar. Peki buradaki örüntü kuralımız nasıl? Örneği incelerken örüntü kuralımız ortaya çıkmıştı zaten. Evet, bir silindir, iki küp şeklinde dizimizi devam ettirebiliriz.
Şimdi de gelin ikinci örneğimizi inceleyelim. Bu sefer geometrik şekillerle oluşturulmuş bir örüntü var karşımızda. Bir üçgen, bir beşgen, bir dikdörtgen. Bir üçgen, bir beşgen, bir dikdörtgen şeklinde sıralanmış. Peki bunun örüntü kuralı nasıl olacak? Siz bu konuyu hemen kavradınız. Evet, doğru cevap. Bir üçgen, bir beşgen, bir dikdörtgen şeklinde örüntü kuralımız oluşuyor. Peki çocuklar, geometrik cisim ve şekillerle oluşturulan örüntüleri günlük yaşantımızda nerelerde kullanabiliriz? Evet, görsellerden de anlaşılacağı üzere zemin kaplamalarında, banyo ve mutfak fayanslarında, duvar kağıdı kaplamalarında ve halı kilim desenlerinde geometrik şekillerle oluşturulan örüntüleri kullanıyoruz. Çocuklar, şimdilerde olduğu gibi insanlar tarih boyunca süslemelere hep önem vermişlerdir. Bunları yaparken de çoğunlukla geometrik şekilleri kullanmışlardı. Özellikle halı ve kilim dokumacılığında, çinicilikte, saray, cami, han, hamam süslemelerinde olmak üzere yaşamın birçok yerinde kullanmışlardır. Peki, bu geometrik şekiller kullanılarak yapılan örüntü ve süslemelerde dikkat etmemiz gereken en önemli şey nedir? Evet, şekiller arasında hiç boşluk kalmayacak şekilde düzenlemeliyiz. İsterseniz hadi gelin verilen geometrik şekillerle bir yüzey kaplaması biz yapalım. Evet, örüntümüzü oluşturmaya başlamadan önce bir kural belirlemeliyiz. Bize bir pembe kare, bir yeşil üçgen, bir turuncu üçgen verilmiş. Ben bunları birer kez kullanarak sırasıyla ilk sıramı düzenlemeye başlıyorum. Bir pembe kare, bir yeşil üçgen, bir turuncu üçgen. Bir pembe kare, bir yeşil üçgen, bir turuncu üçgen şeklinde ilk sıramı tamamlıyorum. İkinci sıramı da kaldığım yerden devam ettirerek tamamlıyorum. Ve son olarak üçüncü sıramı da tamamlayarak yüzey kaplamamı bitiriyorum. Oluşturduğum yüzey kaplamasını bir de kareli kağıt üzerinde uygulayalım. Evet, önce kare, iki tane de üçgenimi kareli kağıt üzerine çiziyorum.
Tabii bunu yaparken örüntü kuralımızı da unutmuyoruz ama, değil mi? Çizimimizi bitirdikten sonra sıra yüzey kaplamasındaki gibi renklendirmeye geldi. Evet, örüntü kuralımızı bozmadan renklendirmeye başlıyoruz. Bir pembe kare, bir yeşil üçgen, bir turuncu üçgen şeklinde devam ettirerek kareli kağıt üzerinde şeklimizi tamamladık. Çocuklar, şimdi de sizlerden bu verilen süslemeleri örüntü oluşturacak şekilde boyamanızı istiyorum. Sizlere fikir olması için ben de boyadım. Tabii bunları farklı renklerle çeşitlendirebilirsiniz. Kareyi maviye, dikdörtgeni kırmızıya ve üçgenleri de sarı ve pembeye boyayarak süslememi tamamladım. İkinci süslememi de örüntü kuralını bozmadan oluşturdum. Konumuz bittiğine göre sıra şimdi de etkinliklere geldi. Evet, ilk sorumuz bir şekil örüntüsünden gelmiş. Yukarıdaki örüntüde soru işareti ile belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Evet, örüntümüze bakacak olursak altıgen ve kare kullanılmış. İlk sırada sarı altıgen, yeşil kare. İkinci sırada yeşil altıgen, sarı kare. Üçüncü sıraya baktığımızda ise tekrar sarı altıgen ve yeşil kare şeklinde devam ediyor. Örüntüde dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Evet, şekiller aynı kalmış. Fakat renkler yer değiştiriyor. Örüntü kuralımızı önce belirleyelim. İlk sırada sarı altıgen, yeşil kare kullanılmış. İkinci sırada renkler yer değiştirmiş. Bu sefer yeşil altıgen sarı kare şeklinde olmuş. Tekrar örüntü tekrarladığında yine sarı altıgen yeşil kare şeklinde devam ediyor. Peki soru işareti yerine ne gelmeli? Renkler değişeceği için yeşil altıgen ve sarı kare gelmeli. Ama çocuklar, sizi yanıltmak için dikkat ettiyseniz A şıkkında da ona benzer bir şekil koymuşlar. Fakat orada kare değil bir dörtgen kullanılmış.
İkinci sorumuza bakacak olursak, örüntünün 5. adımında toplam kaç geometrik şekil olmalıdır diye soruyor. Soruyu yapmaya başlamadan önce örüntü kuralımızı belirleyelim. Evet, birinci adımda iki tane yan üçgen kullanılmış. İkinci adımda ise iki yan üçgen, bir dikdörtgen şeklinde devam etmiş. Üçüncü adımda iki yan üçgen, bir dikdörtgen, iki yan üçgen kullanılmış. O zaman örüntü kuralımız ortaya çıkıyor. Evet, iki yan üçgen, bir dikdörtgen şeklinde tekrarlayan bir örüntümüz oluşuyor. Öyleyse 5. adıma da geldiğimizde iki yan üçgen, bir dikdörtgen, iki yan üçgen, bir dikdörtgen, iki yan üçgen şeklinde devam ettiririz. Soruda bizden 5. adımda toplam kaç geometrik şekil olması gerektiğini sormuştum. Evet, sayacak olursak toplamda 8 tane geometrik şekil kullandık. Üçüncü sorumuz bir süslemeden gelmiş. Yukarıdaki süsleme aşağıdaki şekillerden hangisiyle kullanılarak oluşturulmuştur diyor. Bu soruyu cevaplarken süslemedeki şekillerin renklerine, yönlerine ve örüntü kuralının sıralamasına dikkat ediyoruz. B ve C şıkkı birbirine çok yakın verilmiş, değil mi? Ama ben size sorunun başında ne demiştim? Şeklin yönüne de dikkat edeceğiz demiştim. Evet, örüntü kuralımızda üçgenler ters yönde verilmiş. O zaman bizim doğru cevabımız B şıkkı olmalı. Dördüncü sorumuzda bir şekil verilmiş. Bu şekil kullanılarak oluşturulacak süsleme aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor. Şeklimizin rengine, yönüne ve diziliş şekline bakacak olursak A şıkkının doğru olduğunu buluyoruz. Beşinci ve son sorumuzda verilen süslemede aşağıdakilerden hangisi kullanılmamıştır diyor. Verilen süslemede üçgensel ve karesel bölgelerin kullanıldığını görüyoruz. O zaman doğru cevabımız C şıkkı olacak.
Çocuklar, bu dersimizde geometrik örüntüler, geometrik şekiller ile zemin kaplamaları ve süslemeler konularını öğrendik. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.